Hazine arazilerinin satış işlemleri iki türlü olmaktadır. Birincisi iki bin sekiz yüz seksen altı sayılı Devlet İhale Kanunu'na göre yapılan satışlar. İkincisi ise özel kanunlar çerçevesinde yapılan doğrudan satışlar. Devlet İhale Kanunu'na göre yapılan satışlarda ihalelere kimlerin katılamayacağı belirtilmiş. Söz konusu kanunun altıncı maddesine göre ihaleyi yapan idarenin ita amirleri, ihale işlemlerini hazırlamak, yürütmek, sonuçlandırmak ve denetlemekle yükümlü olan kişiler, ilk iki bende sayılan kişilerin eşleri ve kan ve ikinci dereceye kadar kan ve sıhri hısımları, ilk üç bende sayılan kişilerin ortakları ihalelere katılamaz diyor. Aynı zamanda bu kanun ve diğer kanunlarda kamu ihalelerine katılmaktan geçici veya sürekli olarak men edilmiş kişiler de ihalelere katılamaz diyor. Dolayısıyla bu maddede sayılan dış, e, kişiler dışında e, tüm kişiler e, hazine taşınmazlarının, hazine arazilerinin satış ihalelerine katılabiliyorlar. Özel kanunlar çerçevesinde yapılan satışlarda da her kanunda, her kanun maddesinde e, ihaleden yani satıştan, satış imkanından kimin faydalanacağı belirtiyor. E, mesela örnek olarak verecek olursak dört bin yedi yüz altı sayılı kanunun dördüncü maddesinde sınırlı aynı hak lehtarlarına doğrudan satış imkanından bahsedilmiş. Şayet bir hazine arazisi üzerinde irtifa hakkı tesis ettiyseniz hak lehtarı olarak idareye başvuraraktan bu taşınmazın doğrudan satışını talep edebiliyorsunuz. Yine aynı maddede hissedarlara satış imkanı var. Hazine hissesi yüzde kırk veya daha düşüğünde ise hissedarlar idareye başvuraraktan bu taşınmazı doğrudan satın alabiliyorlar. Bir başka örnek altı bin iki yüz doksan iki sayılı kanun çerçevesinde iki B hak sahipleri idareye başvuraraktan doğrudan taşınmazı satın alabiliyorlar. Dediğimiz gibi genel olarak özetleyecek olursak iki bin sekiz yüz seksen altı sayılı kanun çerçevesinde yapılan satışlarda ihalelere kimlerin katılamayacağı belirtilmiş. Bu kişiler dışında ihalelere herkes katılabiliyor. Taşınmaz satın alabiliyorsunuz. Özel kanunlar çerçevesinde yapılan doğrudan satışlarda ise ilgili kanunlarda kimin hak sahibi olduğu veya bu kanundaki e, sayılan satış imkanından kimin faydalanabileceği bahsediliyor. İlgili kişiler idareye başvuraraktan doğrudan satış imkanından faydalanabiliyorlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür eder. Herkese iyi günler dilerim.